Merhaba, ben Müge Yılmaz. Karabük Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği yüzde yüz İngilizce dördüncü sınıf öğrencisiyim. Öncelikle neden böyle bir projeye ihtiyaç duyduğumu ve konunun neden bu kadar önemli olduğunu açıklamak istiyorum. Koroner arter hastalıkları dünya genelinde, özellikle ülkemizde en yüksek ölüm oranlarına sahip hastalıklardan biri. T-Kalp Derneği'nin çalışmasına göre ülkemizde otuz yedi yaş ve üzerindeki bireylerden her yıl yaklaşık üç yüz kırk bin kişi bu hastalık sebebiyle hayatını kaybediyor. Ve yine her yıl dört yüz ila dört yüz yirmi bin kişi bu hastalıkla ilk defa tanı alıyor. Koroner arter hastalığı aslında kalbi besleyen damarların zamanla daralması veya tıkanması sonucu oluşuyor. Bu durum da kalbin yeterli oksijeni alamamasına, dolayısıyla hayati tehlike oluşturan durumlara yol açıyor. Bu nedenle erken teşhis hayati bir önem taşıyor. Ancak acil servislerde artan hasta yoğunluğu nedeniyle doktorların her vakaya hızlı ve etkili şekilde müdahale etmesi her zaman mümkün değil. İşte tam bu noktada benim projem devreye giriyor. Bu projede temel amacım acil servislere başvuran ve kalp hastalığı riski taşıyan bireyleri yapay zeka yardımıyla hızlı ve doğru bir şekilde analiz ederek teşhis sürecine destek olmak. Böylece hem müdahale süresini kısaltacağım hem de doktorların iş yükü hafiflemiş olacak. Projem sadece teşhis ile sınırlı değil. Açıklanabilir yapay zeka tekniklerini kullanarak hastalara sadece ne yaşadıklarını değil, neden yaşadıklarını da anlayabilecekleri şekilde sunmayı hedefliyorum. Sadece hastalara da değil, doktorlar da neden ve hangi bölgenin neden tıkalı olduğunu, e, bunun analizini daha iyi anlayabilecekler. Şimdi projemin kodlarına geleyim. Colab üzerinden çalıştırdım. Roboflow'dan indirdim YOLO V sekiz formatında. Burada gördüğünüz gibi entegre ediyorum. Modelimi eğitiyorum. Daha sonra fine tune yaparak modeli çalıştırıyorum. Burada modelimin en iyi sonucunu görüyorsunuz bu kısımda. Daha sonrasında devam ediyorum. Burada grafiklerim gözüküyor. Devam ediyorum. Burada bir test seti verdim. Modelim ne kadar başarılı çalışıyor bunu görüyoruz. Burada tıkanıklıkları tespit e-, çok doğru bir şekilde tespit ediyor. Devam ediyorum. Modelimi indiriyorum ve Visual Studio Code'a geçiyorum. Burada ne yaptım? Streamlit üzerinden bir app oluşturdum. Burada app'imin kodlarını görüyorsunuz. Burada daha iyi anlayabilmek için hemen app'i açıyorum. Buradan, e, ilgili M R görüntüsünü ekliyoruz. Benim amacım burada etiket eklemekte daha iyi görelim. Model ne kadar doğru çalışıyor görebilelim diye etkile, ek-, ekledim. Buradan da etiket dosya ekliyoruz. Burada etiketlenmiş görüntü var. Burada da tahmin var. Hemen hemen neredeyse aynı şekilde tespit edebiliyor. Başka bir görüntüye geçelim. Bunu alalım mesela.
Tıkanıklığı tespit et diyorum. Aynı şekilde gerçekten etiketli bölge, modelin tahmin ettiği bölge. Burada modelin doğruluk metrikleri var. Bunu istersem açıp istersem kapıyorum. Bunu koymamın sebebi de başka başka modeller deneyip ileride hani hangilerinin doğruluk sonuçları daha iyi, nasıl bir sonuç gösteriyor karşılaştırabilmek için yükledim. Şimdi bu taraftan e, ilk olarak açıklanabilirlik analizine gelelim. Bu kısımda. Şimdi açıklanabilir yapay zeka, modern derin öğrenme modelleri yüksek doğrulukta tahminler yapsa da genellikle kara kutu olarak nitelendiriliyor. Yani burada hangi girdiye neden hangi çıktığı verdiğini çoğunlukla anlayamıyoruz. Sağlık gibi böyle kritik kararların alındığı alanlarda da bu durum büyük bir sorun teşkil ediyor. Aslında bu amaçla burada LIME analizi devreye giriyor. LIME ne demek? Modelin tıkanıklığı tespit ettiği alanları görsel olarak hangi bölge olduğunu anlamaya çalışıyor. Modelin güven skoru ile birlikte ne kadar emin olduğunu da kullanıcıya sunuyor. Ardından görselleştirmelerle birlikte bunu bize daha iyi bir şekilde gösteriyor. Bunun çalışması uzun sürdüğü için ben ekran görüntüsü aldım çalıştırıp. Burada görebiliyoruz orijinal görüntü, modelin dikkat ettiği bölgeler. Aynı şekilde burada analizini görebiliyoruz. Tıkanıklık güven skoru, model açıklaması, detaylı bilgi. Şimdi YOLO V sekiz LIME analiziyle çok da doğru çalışmıyor. Ama ben yine de burada görmek ve karşılaştırmak için bu, bunun kodunu da yazdım. Ama YOLO V sekizde çok daha iyi çalışan GradCam analizi var. Bu ne demek? GradCam analizi de model tıkanıklık tespiti yaparken e, bunun bir ısı haritasını çıkartıyor. Özellikle son konvolüsyon katmanlarında hesaplanan gradyan bilgilerini kullanarak sınıfa özgü bir aktivasyon haritası üretiyor. Bu harita bana ne işe yarıyor? Bir sınıfın tahmini sırasında hangi görüntünün hangi bölümlerin ne kadar etki olduğunu gösteriyor. Bunu bunun içinde bir görsel oluşturuyor bana, çıktı oluşturuyor. Burada bakıyor şu bölgelerde model daha iyi tıkanıklıkları tespit etmiş diye bana bir geri dönüş sunuyor. App'ime tekrar dönüyorum. Projem bu şekilde, hala geliştirmeye devam ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.